Dediğimiz gibi havada bayağı bir sıcak maşallah. Biliyorsunuz gözümüzle görmediğimiz kuşları sahiplendirmiyoruz. Yayın hazırlıklarımız tam devam ediyor. Bu kapıdan sahiplendirmiştik. Hatırlayan eşimiz dostumuz bilir. Şu an yeni başlayan bir Arap yavrumuz var. O da havada gördüğünüz gibi ne yapar ne eder hep beraber izleyeceğiz. Kaynakçı Bulut kardeşimizin yanındayız yine her zamanki gibi. İddialı kuşçu, geçerli kuşçudur kardeşlerim. Bilginiz olsun diyorum. Kuşumuz havada. Kuzen bura kölge ya, burada daha iyi değil mi?
Gölgeye otur ya.
Kölgede duralım çünkü acayip derecede bir sıcak var. Biz çekimimizi yapalım.
Kuş Arap, hava sıcak.
Efendim?
Sıcağı tam çekiyor kuş diyor. Kuşun rengi Arap diyor. Hava da sıcak diyor. Tam diyorum sıcağı da çeker hayvan.
Aynen yanar şimdi. Bu sıcakta kuş uçmaz ama gene de ben ısrar ettim.
Ben bunu akşamüstü kaldırıyorum da senin için uçmuyor.
Ben ısrar ettim arkadaşlar. Yayına gelenler beğeni yapmayı ihmal etmesin. Şu an kuşumuz havada diyoruz. Yayın hazırlıklarımız devam ediyor bilginize.
Daha yeni yeni 3-4 gündür hayvan sokulmaya başladı.
Kaç gündür tekte bu hayvan?
3-4 gün oldu.
3-4 gün oldu.
Yeni bir kere de atmaca kovaladı. 2 gün kayboldu havayı baştayken. 2 gün sonra geldi. Yani bir de atmaca sıkıntısı var kuşun. Çok atmaca var ya.
Şu an 3-4 taklayla mı başladı kuzen?
3, 4, 5, 6 alıyor götürüyor.
Hadi bakalım. Hep beraber izliyoruz dostlar. Siz ne görüyorsanız.
Daha yeni kardeş yani diyorum ya sana 3-4 günlük yavru.
3-4 günlük yavru diyor bakın daha yeni.
Daha haftası yeni dolacak yani.
Efendim?
Haftası yeni dolacak.
Biraz ısındırsın da altı kuşa dayanıyor mu?
Dayanıyor.
Maşallah. Kuşa dayanıyorsa geçerlidir. Hep beraber takipliyoruz. Bakalım neler yapacak değerli dostlar. Emek vermeye devam ediyoruz. Vallahi sıcağın anında kapı kapı gezmeye. Evet kuşlarımız da çıkmaya başladı bakalım. Buradan sahipleneceğiz arkadaşlar. Güzel kuşlar sahipleneceğiz. Takip eden dostlarımız kazanacak diyoruz. Kuşumuz havada şu an gördüğünüz gibi. 3. 4. gün teke uçuşu dedi. Sizlerle beraber hepsini izleyeceğiz inşallah.
Yanlış kuş attım ya. Tüh. İşte orada daha saçma sapan.
Güzel sıcak var ya. İçeri niye sokuyorsun geri? Yayına beğeni atmayı unutmayalım. Ankara Ulus Kuşçular Çarşısı dostlar. İyi kuş isteyen dostlarımızı da aynı zamanda Ankara Ulus Kuşçular Çarşısı'na davet ediyoruz. Bakalım neler yapacak, neler edecek. Abi havada mı kaldırdı diyecektim.
Hadi bir gir de bir bakalım neler yapıyorsun.
Ama hava sıcak hadi hava.
Evet gir. Tersledi lan. Şansına. Hayvan tersledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet ya.
Tersledi ama güzel. Hele sok biraz dinlensin de bir daha kaldıralım.
Birazdan bir daha bak.
Tersledi şansa. Sok diğerlerini. Aleykümselam Ahmet abi, hoş geldin. Nasılsın? Şansa tersledi vallahi hayvan ilk girişinde.
Ama kaldırırım gel ya.
Sok içeri bir iki dakika dinlensin, bir daha kaldır bakalım.
Orada abi. Böyle hava yok.
Abi ne aldıysak hep beraber dostlarımız da görsün istiyoruz. Buradan beyazlardan da sahipleneceğiz. Ankara Ulus Kuşçular Çarşısı. Hayırdır abi, neyin var? Geçmiş olsun Ahmet abi. Hiç haberimiz yok. Vallahi bu ara görüşemiyoruz. Şu an yeni başlayan yavrumuz tersledi, şanssızlığa uğradı. Olabilir. Kuşçulukta normal şeyler bunlar.
Kanka iyi tersledi taklayı ya.
Ben dedim ya tersledi orada diye.
İyi tersledi.
Kendini şey yapamadı hayvan. Düzleseydi yürüyecekti de.
2 dakika bir soluklansın ama.
2 dakika bekleyelim. Bu sırada bunların anne baba mevcut mu Bulut?
Evet.
Anne baba ne bu kuşların?
Dumanlı kirliyle Arap.
Bunlar da normal şekilde tam antrenman yediğinde metre ve mesafe durumları nedir?
Vallahi abi 20-25 metre oynuyor kuşlar.
Kaç takla arası?
Taklası bol. Bak kardeşi yanar döner var. O 14-15 takla yapıyordu. O da şimdi komple tüyde. Bu da 8-9 havayı baş yaptı.
Evet.
Şimdi 4-5-6 evi yokluyor. Yani daha yeni 4-5 günlük yavru hacı. Kuşa yeni dayanıyor yani. Şuna bir uçurucu adam yani şu kuşa hizmet etsin. Memnun kalırlar fazla. Sesi soluğu çok güzel. Motor gibi. Vallahi bak biraz sonra da kaldırayım da.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu kuşları neden sahiplendireceksin? Bir de onu açıklarsan arkadaşlarımız.
Vallahi kardeş ben Büyükşehir Belediyesi'ne işe başlıyorum.
Evet.
Kuş fazla artı işe başlayınca da burayla benim akşamdan akşama işim olacak. Hangi kuş uçuruyor?
Ziyan olmasın diye.
Yani.
Uçurucu bir dostlar
Besleyici, uçurucu beslesin kardeş. Emek, tabii canım emek versin.
memnun kalır bizim kuşumuza.
Ya ben işe başlayacağım. Artık akşam 6'da geleceğim. Sabah saat 7'de işe gideceğim. Ben hangi bir kuşla? Zaten bir sürü yavru var. Bir tane dumanlı benekli var. O da hazır. O var yani. İki tane kendime yavru bırakacağım. Uçurursam onları uçuracağım. Ya bu başlamış kuş uçurmayınca da bu sefer kuş gözünün önünde geriliyor gidiyor. Canın sıkılıyor. Ne gerek var başta uçuracaksa uçurucu varsa uçursun abi.
Aynen, geçmiş olsun Ahmet abi. Yani normal şartlarda bu havada uçmaz ama ben gözümle görmedim kuş almadığım için.
Vermem vermem. Bu kadar emek verdim hacı.
O kadar emek verdik hayvan.
Bir kaldırsın bakalım.
Sen de yapma. Ayıp ediyorsun ha.
Kaldır kaldır kaldır. Üfle. Hah, yürüdü. Hadi bakalım. Gitsin bir dolaşsın. Terslemeseydi yürüyecekti ama.
Aynen aynen sen.
Terslemeseydi yürüyecekti yani. Bunu kuştan anlayan adam anlar zaten.
Kafayı ters.
Hayvan terslediğini burada çoğu görmüştür diye düşünüyorum.
Kafayı ters dedi.
Yem verdin mi hayvanlara?
Yok canım yani.
Yok, hayvan tok değilmiş Ahmet abi. De hayvan tersledi gelirken ya.
Yok dün akşamki yediği yeminen uçuyor. Ben normalde akşamdan akşama uçuruyorum. Bugün sen geldin diye kaldırdım. Normalde bunu 4'te 5'te kaldırıyorum ben.
O da benim ısrarlarıma dayanamadı.
Yani dün akşamki yediği yem hayvanı.
Arkadaşlar
O bir saate yakın kanat kalmıyor.
sonuçta biz bu işi yapıyoruz. Yaptığımız işi de elimizden geldiği şekilde en iyisini göstererek yapmaya çalışıyoruz. Kime ne sahiplendiriyorsak işte biz bunu aldık diyebiliyoruz. Aldığımız kuşlarda.
Alt üstü bok gibi abi. Uçurucu adam emek versin yani.
Uçurucu dostlar, kaçırmayacağınız kuşlardan bir tanesi şu an huzurunuzda. Şu an hayvanın gezimi falan güzel. Bakalım şimdi ne yapacak? Yayınımıza beğeni yapalım. Bir beğeni atalım arkadaşlar yayınımıza. Nasip kısmet dedik. Tekrar havaya kaldırdık. Ne yapar ne eder o da artık.
Baksana atmacadan dolayı hayvan nasıl şey yapıyor. Şöyle kovaladı bunu. 2 gün kayboldu. Yeni başladı.
Ya işte telefon diyor aşırı ısınıyor. Acayip sıcak abi, telefon bile dayanmıyor çekime.
Hayvana bak ya.
Harbi telefon dayanmıyor.
Kuş ne yapsın hacı?
Çok sıcak, çok. Sıcaktan normalde uçmaz, biz de biliyoruz ama yine de en ufak hareketlerini görmek bizim için iyi ya. Çünkü sahiplendirdiğimiz zaman anlatım yapıyoruz ya kardeşim. Şöyle yapıyor, bunu yapıyor diye.
Allah sinekler, bu seneki sinekler ne kötü adamı ısırıyorlar.
Ya hiç sorma.
İt gibi ısırıyorlar sinekler.
Tam bir kuş hazırlayıp da şurada kupaya bir kuş atmadım Bulut. O kadar kuş başlattım.
Sene yazıldık kupaya da işten dolayı hadi çok güzel bir bozdumanlı başlattıydım bak ona emek veriyordum. Ben çok onun üstüne düşüyordum. 14-15 takla oynuyordu. 3-4 gün önce fırtına çıktı ya.
He.
Fırtınada sizin o arka tarafta dereye girdi kuş daha 4 gündür kayıp.
İşte şans.
Fırtınada gitti hayvan. Abi benim şansıma mı ne? Kuşu kaldırdım yarım saat sonra fırtına çıktı ya. Kuş oradan buraya gelemedi. Bir zorladı ama gelmiyor. En son dereye girdi. O tam Celal abinin orası var ya. Tam o üst tarafta dereye girdi.
Evet.
Orada bir yerde kayboldu hayvan. Daha yok. Bugün 5. gün oldu. Ama o kuşu kaldırsan gelir.
Gezimi falan güzel ama.
Ha?
Gezimi güzel hayvanın.
Güzel güzel. Bu kuşu bir de atmaca kovaladı. Kovalamasaydı.
Kaç tane yapıyor şu an normal şartlarda?
Ya Allah onun üstü yokluyor bir ya.
Onun üstü yokluyor.
Öyle.
Hadi bakalım, merak ediyorum. İnşallah terslemeden direkt bir şöyle bir kaldırır kendini de hep beraber bizler de seyrederiz. Tabi biraz sıcak. Ben de şüphekar bakıyorum. Yalan yok şimdi Bulut. Biçim tersledi ya hayvan.
Bak.
Hava sıcak hava.
Bir terslediği için ben de şüphekarım şu an ama inşallah tekrarına terslemez. Şu an geziyor kuşumuz. Altına da fazla açma istersen. İki tane bırak.
Bir tane bırakırız ya.
İki tane bırak, ona göre altına yüklemesini yapsın.
Ya bir de yeni ya kuş daha 4-5 günlük ya hayvan.
Kırlangıç gibi geziyor maşallah. Çok hızlı geziyor.
Korkuyor, neyden korktuysa anlamadım. Biraz önce beyazları kaldırdım ama kartal saldırdı. Yani nasıl kuş uçuracak? Bir tane de Gökdoğan alışmış buraya. Kaldırıyorsun alıyor, kaldırıyorsun alıyor.
Demek ki burada işi gücü yerinde hayvanın. Demek ki burada yolunda yani. Kazanıyor buradan yani.
Billahi.
<laughs> Bu kapı sağlam ola yani.
Bilmiyorum. Yo çok şükür bu sene vermedim. 3 tane yaralım var. Daha kuşumu almadı da.
Bu kapı sağlam demek ki kuzen. Senin kapıdan boş gitmiyor hayvan. Gökdağ ne yapsın? Kimler bizimle değerli dostlar? Son sürat yayın hazırlıklarına devam ediyoruz. Yakında yayınımız var. Çok geçerli ve iddialı kuşlar tezgahımızda olacak. Aç altına iki tane bir kuş da şöyle ufak tefek bir hareketlerini görelim hayvanın. Siz de görüyorsanız ben de onu görüyorum. Hayvan geçerli de terslemeseydi iyiydi. Uçuş falan güzel arkadaşlar. Değerlendirin bu hayvanı. Tabi alabilirsiniz. Bunu da baştan söyleyeyim. İki tane çıkart da bırak bakalım yere. Bakın hayvanın gezimi falan çok iyi. Ama tabi sıcak.
Bak bu kirli kardeşi.
Çıkan kirli kardeşi der.
Kirli kardeşi.
Evet şimdi bakacağız ne yapıyor ne ediyor. Evet havadan aldı.
Daha yere çökmüyor tamam.
Evet tüyde mi bu hayvan?
Alçaltmıyor. Yukarılardan alıyor daha. Çok alçağa girmiyor yani.
Şu an ısındırıyor kendini bakalım. Ne yapar ne eder hep beraber izleyeceğiz.
Yani bir de yeni ya kuş daha ne yaptığını bilmiyor doğru düzgün. Öyle.
Şu an kuşumuz havada beyler. Daha 2 gün 3 gün olmuş teke atalı. Normalde akşam kaldırıyor. Hayvan serinlikte kalkıyor ama biz ısrar ettik. Sonuçta biz de dükkandan dolayı fırsat bulamıyoruz işlerimizden dolayı. Gelelim ufak bir çekimini yapalım dedik. Verdiğimiz kuşların da sonuna kadar arkasındayız her zaman. Beğenmeyen dostlarımız geri bize gönderebilir. Hiç sıkıntı değil. Bizim alın dediğimizi alın arkadaşlar. Kimlere kuşçu yaptık? İşte ismimiz burada pek öne çıkmıyor. Kimlere neler verdik? Bizi bilen iyi biliyor yani. Değerlendiren kazansın.
Kaldıracak mı, kaldırmayacak mı? Şüphekar bir uçuş var. İnişe geliyormuş gibi hissediyorum. Isındırma turları. Biraz daha da yapışmazsa biraz daha yapar bir şeyler diye düşünüyoruz. Allah razı olsun Ahmet abim. Sizin gibi dostlarımızın sayesinde.
Sıcak da ne bekliyorsun? Haydar. Sıcak, hava da sıcak.
Aynen, hava sıcak bayağı abi. Sıcak ama ısındırıyor hayvan. Daha o bir şeyden döngüden bir atlattı kendini, artık kendini seyrettirir diye düşünüyoruz.
Keke keke.
Üstün başın leke.
Keke, hava sıcak hava.
Sıcak abi. Ne bak. Şimdi millete diyoruz ki kuşu diyoruz, ne yapıyor diye. En azından açıyoruz yayından göstertiyoruz. Aha kuş bu diyoruz kardeşim diyoruz.
Valla sıcakta o yapacağı bu yani bu hayvan.
Bulut normalde ne kadar süre uçuyor diye soruyorlar.
Saate yakın uçuyor hayvan şu an. 40 dakika. Daha tam oturmadı randımanla.
Ahmet abi bir saate yakın 40 dakika arası. Daha tam randıman oturmadı diyor.
Ben diyorum ya hayvan bir de daha yeni hacı.
Daha bir de 3. 4. gün tek uçuşu.
Atmaca sıkıntısı da var hayvan. Ha bunu atmaca çok kötü kovaladı hacı. Vurmadı, yaralamadı da bunu kovaladı, 2 gün sonra geldi hayvan. Dedim helal olsun, yine geldi.
Yayını bir paylaşın Ahmet abi, senin sayfalarda şeyin çok. Paylaşın kardeşinize bir desteğin olsun. Sesimizi ulaştıralım. Yine girecek, hazırlıyor kendini de.
Hazırlıyor da.
Paylaşın dostlar şöyle sayfalarda yayınımızı da eş dost şöyle bir görsün. Biz buradayız. Maşallah oradan aldı. Isındırma yapmaya başladı dedim ben size. Şu an ısındırıyor kendini hayvan. Dişi mi erkek mi bu?
Muhtemelen dişi.
Muhtemelen dişi der. Yayına bol beğeni paylaşımlarınızı bekliyoruz değerli dostlar.
Yani şu kuşu uçurucu adam düzgün günlük uçursun. Serin havada böyle. Bak yemin ediyorum çok memnun kalırlar.
Yayınımızı paylaşalım, beğeni atalım. Eşi dostu çağıralım yayınımıza. Buyurun, uçan kuş var havada. Hep beraber izliyoruz. İyisi de bizim, kötüsü de bizim diyoruz. Yaptığımız işi hakkıyla yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Artık benim sezonum açıldı. Kapı kapı gezmeye devam. Her gün bir yerde görürsünüz kardeşiniz artık.
Devam keke.
Doğru mu kardeşim?
Devam, devam keke. Aynen öyle.
Hakkını vermediğim işi yapmam abi. Bu işlerin hakkını en iyi şekilde vermeye gayret göstertiyoruz. Tüm ağırlığımızı yayınlarımıza vereceğiz artık. Çünkü sezon geldi. Kimde ne uçuyor ne ediyor hep beraber göreceğiz. Sanki iniş turları gibi hissediyorum. O hareketleri görüyorum gibi. Bulut.
Abi sıcak, ne yapayım? Ne yapayım?
Olsun, en azından hareketlerini görüyoruz ya hayvanın.
Hava sıcak kardeş.
Çoğunun kapısına gidiyoruz. Yok yumurta da, yok yavru da, yok yemledik, yok suladık. Bahaneleri bitmiyor. En azından senin de cesaretinden ötürü sana da teşekkür ediyoruz ki kuşunu kaldırıp havada buyur benim malım bu diyebiliyorsun. Bunu yapamayan bir sürü adam var. Hep şakşakçı, masada bedava kuş satıyorlar.
Evet.
Hep lafta satıyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Böyle icraat göstererek kuş satanını ben pek göremiyorum. Hep laftalar yani. Doğru mu kardeşim?
Aynen öyle abi.
Tezgaha kuşu atıyorlar. Şöyle oynuyor, böyle oynuyor.
Aya gidiyor diyorlar.
Ya bizde 300-400 tane kuş var. Biz yayın yapamıyoruz. Ya niye iyi kuş yok? Bebebelik kuşu. Tezgah atıp milletimize biz niye küfrettirek kendimize?
Ay sıcak sıcak çok sıcak. Hayvan ne yaptığını.
Abi insan yürüyemiyor ya. Yemin ediyorum şuradan şuraya gelene kadar canım çıktı ya. Yemin ediyorum canım çıktı.
Ya zaten millet biliyor havanın nasıl olduğunu ya. Onu anlatmaya gerek yok artık.
Gezimi falan da güzel maşallah.
Bir atmaca kovalamasa daha yükseğe çok çekiyordu kendini. Atmaca korkusu da var hayvanların. Lanet olasıca ya.
O şimdi biçti var ya sıcaktan yandı bu hayvan.
Bir de rengi siyah ya. Güneş tamamen çekiyor.
Kümes yapmışız.
Kümes yaptık ya.
Ya boş zamanlarında aslında kümes yapıp da
Geçen benim bir arkadaş var. Ona yaptım bir kümes.
gördüm onu.
Sahiplendirdik onu. İşte bunu verdiler. Biraz da cüzi miktarda para aldık. O şekilde anlaştık.
Kümes yaptırmak isteyen dostlarımız Bulut kardeşimizle de irtibata geçebilir. Araya ben girerim. Vakti oldukça kümesinizi yapar çıkartır tertemize de garantili bir şekilde o kümeste iade ederiz arkadaşlar.
Evet. Burada hazırlarım.
Sadece sıkıştırmayacak fazla.
Tamam, bir hafta 10 gün müsaade vereceğim.
Bir hafta 10 gün müsaade verecek. Ondan sonra kümes nasıl yapılır hep beraber <laughs> onu da çekimini yapacağız.
Yavaş yavaş yapacağım ben. Arkadaşıma yaptım kümes, gördün değil mi sen onu?
Gördüm, çok mükemmel bir şey yapmışsın.
Yani güzel oldu, onu çok beğendim.
Eline emeğine sağlık, gerçekten çok beğendim ben o kümes.
İki kapı yaptım, ortadan böldük. İçine kendi yani giriyor çıkıyor komple.
Kümes de kendime yaptıracağım zaten sana ya, böyle büyük bir şey. Bana böyle bir şey lazım.
Değil mi?
Şimdi arsa aldım, arsaya koyacağım. Onun için açılmaması lazım o kümeslerin, biliyorsun bizim kuşlarımız.
Evet.
Evet, bayağı bir yükseğe çekti hayvan şu an kendini.
Alıyor yani.
Isındırdı kendini diye düşünüyorum artık. Hadi bakalım. Ne yapar ne eder. Yayını paylaşmayı ihmal etmeyelim. Paylaşın, beğeni atın. Kuşumuz havada şu an. Gezsin biraz şöyle kendi nefesini bir iyice bir açsın. Isındırsın iyice kendini.
Bir de kızgınlık da var. Bakıyor, görüyorsun değil mi?
Olur, olur böyle şeyler.
Yavru kuş da olur var. Bak yeni yeni kızmaya başladı.
İyi alçaltıyor, hadi bakalım. Allah razı olsun Ahmet abim. Destek şart biliyorsun. Biz yeni yeni patlıyoruz. Desteklemeniz gerekiyor. Benim acelem yok bu yayın işlerinde. Ne de olsa kanal benim. Oradan aldı kendini de tüh, yakalayamadım ya. Tüh.
Bak vay be bak. Tersliyor.
Oradan aldı kendini, yakalayamadım hayvanı.
Ya yeni yeni görüyor hayvan. Daha tam böyle ne yaptığını kendi de bilmiyor.
Ahmet abi kuş uçuruyor mu? Fakir suyun yok mu? Su ver ya.
Çeşme suyu yok, çeşme suyu var.
Ver çeşme suyu ver, fark etmez ne olacak. Midemiz biraz temizlik görür.
Ciğerim yandı diyor ha.
Uçur abi uçur. İnecek diye düşünüyorum. Keşke inse ya. İyi kötü hareketlerini gördük hayvanın.
İnmez daha.
Bence ne yapalım biliyor musun? Ben kuşu gördüm. Kuş benim gözümde geçerli. Sen altına kuş çoğalt abi. İnsin hayvanı, şey yapmayalım fazla. Şu sıcağını da yormayalım.
Normal uçum saati bu değil diyorum ya sana.
Ya tabii şu sıcakta kuş uçmaz.
Akşam 3'e 3 gibi falan kaldırıyorum hayvanı.
Uçmaz abi. Bunu herkes biliyor uçmayacağını da yine de biz bir görek dedik. Neyi var neyi yok hareketlerine.
Bak bir de kendim rengi de Arap biliyor, siyah çeker alırım. Sıcak da mahvoluyor.
Hayvan nasıl ineceğim diye düşünüyor vallahi.
Yani öyle vallahi bak. Derin düşüncelere daldım.
Lokantayı nereden aldın Ahmet abi? Hiç haberimiz yok ki abi vallahi ya. Gerçekten işlerin yoğunluğundan haberimiz yok. Gelek bir gün ziyaretine gelelim abi. Nereden aldın lokantanın yeri neresi? Gelek de güzel bir karnımızı doyuralım. Şaşmaz da. Söz yolum düştü mü yanındayım abi. Bir uğrayayım, bir yemeğin aşını yiyeyim. Buradan aldı.
Hayvan taklayı da.
Tüm dostlarımızı da davet ediyoruz arkadaşlar. Ahmet abimiz lokanta açmış bakın Şaşmaz'da. Yakın bölgede olan dostlar uğrasın. Orada bizim yerimiz. O kapı da bizim kapımız. Aç altına kuş da insin ya hayvan.
Arkadaş sıcak kalmıyor.
Sıcakta hayvanı perişan ettik. O şimdi var ya alev gibi yanıyordur ha. Vallahi alev gibi yanıyordur bu hayvan şimdi. İyi isteyenler kaçırmasın abi. Bu kardeşimizin kuşlarının boş çıkma şansı sıfır. Gördüğünüz gibi. Hayvanda 3. 4. gün teke girişleri. Artı altında da kuş vardı. Önemli olan zaten kuşa dayanması hayvanın. Evet kapattı oradan. Gelin gelin hadi gelin. Gel bayağı bir sen yandın. Beğeni yapalım yayınımıza bir şöyle beyler bir paylaşım yapalım. Sesimizi duyuralım. Yayın hazırlıklarımıza tam gaz devam ediyoruz. Gültenç aleykümselam. Hayvan oradan aldı kendini, yakalayamadım yine. Paylaşımlar gelsin, beğeniler gelsin değerli dostlar. Üçüncü, dördüncü gün teki uçuşu kuşlarımızın. Oradan kaldırdı bu sefer de. Maşallah. Bu hayvan olur arkadaşlar. Uçurucu dostlarımız bunun devamını getirirse bu hayvan olur. Yayına beğeni paylaşımlar siz değerli dostlardan ricamızdır. Getir kardeşim getir. Ver.
Peki kardeşim al.
Maşallah hayvan güzel abi. Geçerli. Şu sıcakta ne yapsın daha bu hayvan? Bir de gelir hedefe inerse ne kadar güzel olur ha.
Başka yere inmez ya.
Bir de yerine inerse süper.
Yine
Kaldır oradan. Kaldıracaktı bak. Bir verdi, hava boşluğuna girdi de.
bazen bayağı uzatıyor. Taklayı düzgün böyle patlatınca tepsenince alıyor gidiyor.
Bu hayvan takla alanı tam açsın daha güzel olur ha.
Takla arasını falan açmadı kardeş. Bir de burgulu oynuyor ha.
Aynen.
Dönüyor bir de böyle dönüyor.
Isındırdı ya kendini şimdi. Rahatladı hayvan.
Takla arası falan açılmadı o yani.
Bol beğeni paylaşımlar siz değerli dostlarımızdan ricamızdır. Sezonu açtık. Artık tam gaz yayın hazırlıklarına devam ediyoruz. Kaliteyi tezgahımıza açacağız. Kısa süre içerisinde canlı yayınlarımız başlayacak. Bilginiz olsun.
İyi kuş olan, uçan kuş olan irtibata geçsin. Gelelim çekimimizi yapalım değerli arkadaşlar. Alacaktı kendini alamadı. Gel in artık gel.
Öyle yoruyor kendini.
Gel. Maşallah kanat, kanat elleme falan yok değil mi kuşta?
Yok yok.
He?
Yok. Sesi falan güzel. Süratli bir de hayvan.
Evet, takla arasında tam açsın mükemmel bir seviyeye gelir diye düşünüyoruz.
Yani diyorum 3 4 5 günlük en fazla yeni yeni tek aldık hayvanı. Yani daha yeni mazisi hayvanı yani. Daha bu kuşun yani tam oturması için 10-15 gün uçması lazım. Doğru mu kardeşim?
Tabii ki.
Şimdi hayvanı ben yarın kapatacağım kardeşim. Uçmayacak. Yazık, bu hayvan tamamen gerileyecek. Kalacak öyle. Uçurucu bari beslesin uçursun. Bu kuşun anne tarafında kimin yani ismini iyi bilirler de ben isim vermeyeceğim. Anne tarafı Arap Arap dişi.
Üstten kaldırdı.
Heh. Bırak onu yerine.
Üstten kaldırdı. Evet, telefonumuz aşırı derecede ısındı.
Ya yeni yeni böyle.
Şu an hayvan gezimine devam ediyor. Noktalayalım, telefon yoksa yanacak. Değerlendirin, takipte kalın, kazanırsınız diyoruz. Allah'a emanet olun beyler. Küçük bir çekim yaptık. Buradan daha sahipleneceğimiz kuşlar var. Onlar da grup grup paylaşırız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ahmet abi görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Evet, şu an kuşumuz hala geziyor. Geri kalan da bizde kalsın diyoruz. Allah'a emanet olun.